Olay belediye yol çalışması yaparken ağacımız zaten pek kökü yoktu herhalde. Burasının altı beton olduğu için, taşlık olduğu için ağaç birden devrildi ve arabanın üzerine düştü. Allah'tan kimseye bir şey olmadı.
İnsanlar da vardı orada.
Vardı, evet. Kaçıştılar. Zaten yıkılırken bağırdılar kaçın kaçın falan diye. O sesleri duyduk. Sonra birden ağaç arabanın üzerine düştü. Bir tek araba zarar gördü. O kadar.
İnsanlara zarar görmedi. Şans.
Aynen. Çok şükür.
Araç maddi hasar mı?
Aynen. Sadece maddi hasar var.
Teşekkür.